Burası HATUŞAŞ. Çorum'un Alaca'yla Sungurlu arasındaki bir yer. Eski Hititler dönemindeki yaşanmış bir uygarlığın parçaları. Bu oturduğum taş da dilek taşıymış. Bunda diyorlarmış ki çocuğu olmayan gelip burada kurban kesiyor. Bizim kurbanımız eksik yalnız. Kurban kesiyorlarmış ve dilek diliyorlarmış. Bunda ellerini sürüp çocukları oluyormuş. Ben de şu anda çocuk değil de torunumun torununu istiyorum. sekiz tane torunum var. Allah bağışlasın. dört tane de çocuk var. Ben şimdi torunumun torununu istiyorum inşallah. Allah nasip ederse. Hayırlısı cümlesine, vatana, millete. İnşallah. Dilek taşı. Bak Yasin Hoca, Selçuk Hoca, onlara dokunun. Çocuğu olmayanlara dilek diliyorlarmış, çocuk oluyormuş.
Çocuğu olmayanlara çocuk mu nasip oluyormuş?
Evet, öyle oluyormuş.
Bizim var hocam ya.
Evet, burası Hatuşaş'taki bir nolu tapınak. Tapınağın içerisindeki kapılar, odalar. Ve ben de burada kendime bir tane oda seçtim. Bakalım beni koyabilecekler mi? Ya da sanmıyorum da. Bir tane oda buraya giriyor. Buradan oraya, oradan oraya derken lambiri şeklinde dolanıyor. Evet, Hatuşaş'ın özelliği bu. L şeklinde odalar. Dörtgen şeklinde odalar. Bayağı çok güzel şeyler var. Taşların bak. Yapılışına bak.
Evet.
Gerçekten tarih kokuyor buralarda. Ya şuralar neyin nesi bunlar ya? Şuraya bak.
Evet.
Bu kadar mı güzel şey yapmışlar? Mesela hiç bir tane şey yok.
Evet, taraf delik.
Talaş yok.
Evet.
Ya. Haydi gidelim.
Güzel hocam. Tam eline alın.
Ya bu şey taşlarından ya. Vallahi bunun küçükleri de var hocam.
Bunun küçükleri de var. Çakıl, çakıllar.
Şurası da havuz gibi bir şey.
Ama tapınak olarak kullandıkları yer burası mı acaba? Taştan dolayı mı acaba?
Hı hı. Olabilir de.
Orada tapınak bir bir tapınak gibi oldu herhalde. Ya o zamanlar burada bir medeniyet yaşamış.
Burada en orijinal bak çakıl şu taş farklı. Tabii. Ama tapınak olayı bundan.